İdrarın rengi özellikle hamilelikte neden önemli? Birkaç nedenle önemli. En önemlisi ama şu: anne adayının sıvı alımının yeterli olup olmadığını göstermesi açısından. Tercih edilen anne adayının oldukça berrak bir idrar rengi olması. Berrak demek sıvı alımı iyi demek. Çünkü sıvı alımı yetersiz olursa o zaman böbrekler daha az sıvı atacaktır. Daha az sıvı atarken beraberinde de atılan bazı maddeler var. Sonuçta böbrek sadece su atmıyor. Beraberinde bazı maddeler de atıyor. Mesela böbreğin yenilenen epitel hücreleri olsun, şu olsun, bu olsun, onlar da beraberinde atılıyor. Tortular çıkıyor. O tortular tabii ki orada rengini koyulaştırıyor. Yani idrar rengi az ama tortu nispeten fazla olduğu zaman idrar rengi koyulaşıyor. Demek ki ne oluyor? O zaman idrar rengine bakarak biz sıvı miktarımızı, sıvı miktarımızın iyi olup olmadığını anlayabiliriz. Bir de idrar rengi tabii ki bize çok önemli bilgiler verebilir. Rengi ve kokusu özellikle. İdrar yolu enfeksiyonu, ondan sonra kum dökme, ondan sonra belki de taş düşürme beraberinde ağrı varsa eğer. Bu tür durumlarda, hatta bazen protein kaçağı durumlarında bile idrarın rengi daha da koyulaşır. Köpüklenebilir. Yani buradan tabii ki idrardan bir tanıya gitmek anlamında söylemiyorum. Bu videonun amacı aslında idrar rengine göre tanı koymak değil, idrar renginin sıvı alımını göstermesini, gösterdiğini vurgulamak. Ama tabii ki eğer çok koyu bir idrar varsa, idrarda kan varsa, e, ne bileyim kahverengi veya sarı bir şey varsa, idrar rengi varsa bu tabii ki vajinal bir enfeksiyona da işaret edebilir. Çünkü vajinal akıntı da idrara karışıyor olabilir. Bu tür durumlarda tabii ki doktora haber vermek lazım ve ekstra bir inceleme yapmak lazım. Ama özetle idrar rengi son derece önemli sıvı alımını göstermesi açısından.